Merhaba arkadaşlar, ben İpek. Bugünkü videom ilk ayakkabı kutusundan kalemlik yapımı videosu attıktan sonra yaklaşık 2 senedir falan sürekli yorumlara gelen bir video çekiyorum bugün. Çantamda ne var videosu çekiyorum bugün ve bu videoyu yapmaya hiç fırsatım olmadı değil de genellikle unuttum bu. Yani hep yorumları okuyup not alıyorum ama bilmiyorum, hep unuttum çantamda ne var videosu yapmayı ve bugün de yorumlara bakarken birisi lütfen işte çantamda ne var videosu atar mısın falan diye dedim. Aa, bugün çantamda ne var videosu yapmalıyım falan. O yüzden bugün sizlere çantamda ne var videosu yapıyorum. Ve genellikle okuldayken bu çantayı kullanıyorum ve bu çantayı Koton'dan aldım bu sene ve indirim vardı, yarı fiyatındaydı. 40 liradan 20 liraya almıştım bunu ve bayağı güzel, çok tatlı bir okul çantası. Şu an kesinlikle gözüküyor. <laughs> Çok tatlı bir okul çantası. Yani okul çantası değil de yani ben böyle sırt çantalarını çok seviyorum. Yani bütün çantalarım ya sırt çantasıdır ya da yandan askılı böyle küçük çantalar. Onları hani böyle çanta taşımak istemiyorsan falan onlardan yanında o çantayı kullanıyorum. Hani küçük böyle yandan askılı falan. Her neyse ama genellikle ve okula gittiğim için yani ve kitapları falan elimde taşımaktan açıkçası hoşlanmıyorum. Her şey derli toplu olunca daha güzel oluyor. O yüzden genellikle böyle sırt çantası kullanıyorum. Ve bu sırt çantasının şekli şu an çok garip çünkü içinde bir sürü kitap var. Ve okula gittiğim için temel şeyler içinde kitap oluyor. Yani derslere göre değişiyor ama bir tane genellikle bir ya da iki defter oluyor ama yani hocalar aslında pek defter tutturmuyor. Genellikle biz hani yazdığımız yazıları derste dosyaya koyuyoruz ve sonra dosyadan kontrol ediyorlar. Ama ben yine de defter taşıyorum yanımda çünkü yani bir defter ya da iki defter götürüyorum. Böyle arkalı önlü her tarafı böyle karışık bir defter yani. Bütün dersler yazıyor içinde. Sonra onları A4 kağıdına geçiriyorum ve dosyaya koyuyorum. Sonra bütün derslerimizin kitabı yok ama eğer kitabı varsa, kitap dediğim şey de <laughs> böyle bir şey, kitap değil yani. Kitaptan çoğaltılmış garip bir şey. Her neyse, bunlara kitap diyoruz biz ya da fotokopi. Her neyse böyle yani. Bütün üniversitelerde böyle değil ama burası böyle galiba. Her neyse bu soruyu geçelim. Bazen işte eğer dersin kitabı varsa bu şekilde kitap taşıyorum. Ya sadece sanırım 2 dersin falan kitabı var ya da 3 dersin. Sonra dediğim gibi böyle bildiğimiz dosya böyle ve neredeyse her gün taşıyorum dosya. Yani her ders için farklı dosya var. Sonra bir su şişesi var ve her zaman su şişesi taşıyorum tabii ki. Sonra cüzdanım var ve bu cüzdanı çok seviyorum. Böyle. İçi böyle bir şey. Burada numaram yok. İçi böyle bir şey ve böyle bir cüzdan. Ve bunu teyzem bana İngiltere'den almıştı bu sene. Çok güzel. Her zaman mendil taşıyorum.
Şu an burada bu kadar. Bu arka kısımda bu kadar şey. Çanta bir de küçük olduğu için çok fazla. Bir de benim çantalarım genellikle düzenli oluyor. İçinde hiç atılı bir şey bulamazsınız. Çünkü her gün içindekileri böyle işte ne bileyim peçete, ne bileyim saçma sapan fatura falan varsa hepsini atarım her gün düzenli olarak. Ve çünkü iğrenç ya, çantam temiz olmalı. Ve bir de arka gözde normalde hep çikolata bulunduruyorum ama şu an koymayı unuttuğumu hatırladım. Her zaman yanımda çikolata oluyor çünkü ben böyle bazen öyle derslere giriyorum, hoca o kadar kafama giriyor ki böyle artık böyle bunalıyorum. Teneffüs olduğu an direkt çikolata yemeliyim falan. O yüzden yanımda hep çikolata, gofret falan o tarz şeyler taşıyorum. Buradaki küçük küçük göze geldiğimizde, göremedim. Küçük göze geldiğimizde burada okul şey, ne bunun adı? Öğrenci kartım var. Çünkü bununla yani burada duruyor. Çünkü yemekhaneye falan gittiğimde bazen böyle kontrol edebiliyorlar. O yüzden cüzdanımda duruyor. En çok kullandığım ruj bu. Bir tarafı böyle koyu renk, bir tarafı daha açık renk. Böyle yandan baktığınızda aradaki renklerin gözüküyor olması lazım. Ve bunu Avon'dan almıştım ve çok tavsiye ederim. Süper bir ruj. Ve Avon'un Color Me adlı şeysi ve şu an o da arkadaşım geldi. Ayrıca aslında yanımda sürekli Baby Lips taşıyorum ama Baby Lips'im bitti ve burada satılan bir yer bulamadım. O yüzden yanımda sürekli bu Nivea'nın normal bildiğimiz Nivea'nın nemlendiricisi, vişneli. Bu kadar. <laughs> Yani bir özelliği yok bunun. Her neyse. Ondan sonra önde ya çantamın aslında hiçbir şey yok ya. Ben çok düzenli. Uç, bir kalem, bir renkli kalem, bir uçlu kalem ve bir silgi. Çantamda sadece bunlar var. Daha sonra şimdi çantamda ne vardan bu kadardı ama çok bir şey belirtmek istiyorum. Bunu çok söylemek istedim. Şimdi daha önce size söylemiştim ki geçen haftaki videomda işte tozlu.com'dan alışveriş yaptığımı ve işte hala gelmediğini falan filan bir sürü şey söylemiştim. Hırka aldığımı falan da söylemiştim galiba. Her neyse. Sanırım bu hafta içi pazartesi günümüne, bugün pazar aynen, yani yaklaşık bir hafta önce kargom geldi ve acayip mutluyum. Yani pazartesi ya da salı günü geldi. Her neyse. Yani 20 gün falan olmuştu ben sipariş vereli. Bu yüzden kötü bir şeydi. Ama kutunun içerisine böyle minik bir paket koymuşlar. Ve bu paketi acayip heyecanlandım bana görünce. Bu paketi açtığım zaman, şu an içi boş, fındık var ama bu paketi açtığım zaman içinde gül lokumu vardı 4 tane. Ve bunu gördüğümde dedim ki oha dedim, bunu bana yanlışlıkla göndermiş olmalılar falan. Sonra açıp bir baktım üzerinde tozlu.com yazıyor ve acayip mutlu oldum ve sonra bütün lokumları yedim. Her neyse. Ve içine bir de minik bir pakette böyle yaklaşık 20 tane falan fındık olan böyle bir paket göndermişler ve acayip güzeldi ya. Bu jestini çok beğendim tozlu.com'u. Yani tozlu.com'dan daha önce bu reklam gibi oldu da bu bir reklam değil. Yani sadece burada o kadar kargo bekledim. Çok işte böyle sinir oldum falan filan. Ama yani çok mutlu oldum çünkü hem böyle bir şey gönderdikleri için, yani bu çok hoş bir şey. Yurt dışına geldiği için mi böyle bir şey gönderdiler bilmiyorum ama Türk geçen sene sanırım, tam bir sene falan önce Daha önce de bir şeyler aldım. Ayakkabı falan almıştım ama hiç öyle bir şey olmadı. Yani kargo Türkiye olduğu için 5 gün içinde falan geldi kargom. O iyiydi ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım ve çok heyecanlandım bunu görünce. Bayağı iyiydi. Ayrıca hırkam falan da bayağı güzel ve kaliteli. Bayağı memnun kaldım. O yüzden internetten bir şey alacaksanız yani ben sadece tozlu.com'dan alışveriş yapıyorum internette. Her neyse. Ve şu an başka bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Baby Lips hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü Baby Lips'lere çok fena aşık oldum. Ya çok güzeller ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hem ya ben Baby Lips'leri çok seviyorum ve yani daha önce Baby Lips'in varlığından haberim yoktu. Belki şu an sizin de varlığından haberiniz yoktu ve şu anda belki de benim sayemde, tutamadım şu an. <laughs> Belki de benim sayemde öğrendiniz ama ben böyle YouTuber'ları falan birkaç kişiyi böyle takip ediyordum. Ondan sonra herkes böyle işte Türkiye'ye Baby Lips geldi, işte şu kadar rengini aldım bilmem ne. Hep böyle şeyler vardı bu yazın. Ve ben Baby Lips ne ya, niye herkes bu kadar bekliyor, ne önemi var ki falan diyordum. Ve hiç umurumda değildi açıkçası, böyle her neyse falan modundaydım. Sonra bir gün Watsons'a gitmiştim ve Baby Lips'leri, aa dedim üzerinde konuşulan Baby Lips bu mu işte falan filan diye. Ve böyle çok az, bir tane mi iki tane mi ne vardı. Herkes kapış kapış satılmış yani. Ve sanırım yeni geldi, işte geldiği zamanlarda mı ne aldım ben. İlk defa o zaman almıştım. Ondan sonra bir alayım da deneyeyim falan dedim ve fiyatı çok uygun, yani 4.95 gibi bir şeydi ilk ya da 5.95 bilmiyorum, bana uygun geldi. Nivea'lara göre. Gerçi Nivea'lar da o kadar galiba. Her neyse, bana nedense uygun geldi bilmiyorum. Sonra dedim ki alayım bari. Ondan sonra alıp denedim ve yani Nivea'lar arasında ya hiç öyle demezsiniz ama bence çok fark var. Çünkü hem yani Nivea'lar gibi aynı şekilde renk veriyor. Bir fark yok. Sadece Nivea'lar biraz daha parlak. Yani Nivea'lar dedim, şundan bahsediyorum. Daha parlak yapıyor biraz daha. Ama mesela Nivea'da mesela ben dudaklarımı sürekli nemlendirici. Böyle sürekli otururum dersteyken böyle hemen sürerim. Sonra yemek yerim sürerim falan. Ben sürekli süren bir tipim böyle nemlendirici. O yüzden yanımda hep ruj, yani hep yanımda nemlendirici taşırım yani. Ve o yüzden yani Nivea'yı kullandığımda mesela sürekli kullandığımda bir süre sonra hiç sürmediğimde mesela dudaklarımı nemlendirmiş olması gereken, yani iyileştirmiş olması gereken Nivea'da mesela diyelim ki normalde sabah sürüyorum. Sabah sürmedim. Dudaklarım kupkuru ve çok kötü oluyor. Hele kışsa zaten çok çok kötü ama oluyor. Ama Baby Lips'lerde öyle bir şeye hiç rastlamadım. Mesela bu şu anda bitti, resmen bitti. Artık böyle parmağımla sürüyorum. <laughs> Çünkü burada alabileceğim bir yer yok ve kargo ile gönderildiğinde de 20 gün bekleyemeyeceğim için yılbaşında Türkiye'ye gideceğim. O zaman böyle birkaç tane almayı düşünüyorum bundan. Ve bunu günlük hayat şu an bitti ama mesela dışarı çıkarken falan tabii ki bunu yanımda taşımıyorum. Çünkü insanlar içine parmağımla süremem yani. <laughs> Ama böyle derse giderken falan eğer ruj sürmek istemiyorsam, ki genellikle çok ruju tercih etmiyorum, bunu sürüp gidiyorum ve çok bilmiyorum, çok güzel ya, çok seviyorum. Ama mesela gece yatarken de dudaklarım artık böyle sonbahar kış dönemine girdiğimiz için o yüzden dudaklarım çok kuruyor ve mesela ben şu anda bu mavi Baby Lips'i kullanıyorum ve limon ve böyle şey kokuyor.
Limon ve melisa mıydı, nane miydi? Öyle bir şeydi. Şu an unuttum ama kokuları çok güzel bu arada. Bunu kullanıyorum yatarken yani ve çok güzel ve dudaklarımı gerçekten gerçekten iyileştiriyor ve nemlendiriyor. Yani Nivea'da kesinlikle öyle değil. Nivea yine kullanıyorum. Nivea yine var. Ama yani Baby Lips bulamadığım için yine bittiğinde Nivea kullanayım diye almıştım açıkçası bu. Çünkü burada Baby Lips olmadığını biliyordum ama Nivea var galiba. Her neyse Nivea istemiyorum. Yani Baby Lips istiyorum. Her neyse bunu yatarken kullanıyorum ve size tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Bir de burada şeftali kokulu bir Baby Lips var ve bu da çok güzel kokuyor. Yani şeftalili ve böyle kahverengi gibi parlak, böyle garip bir rengi var. Normalde bu renkten nefret ederim ama dudağınızı böyle direkt bu renk yapmıyor. Hafif böyle parlak ve çok böyle kahverengimsi gibi ama değil gibi böyle ilginç bir renk yapıyor ve çok hoşuma gidiyor. Bu da Baby Lips'lerle ilgili yorumumdu. Bunu ne zamandır yapmak istiyordum ama yapamamıştım, yani söyleyememiştim bu Baby Lips'lerle ilgili düşüncemi. Çünkü ya acayip güzeller ve bu aralar yokluğunu çektiğim için şu Baby Lips'in bittiği için çok üzgünüm. O yüzden Baby Lips'le böyle de bir yorum yapmak istedim. Her neyse. Bu videoda bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca her hafta pazar günü video yüklüyorum. Eğer videolarımı izlemek istiyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.